Metni. Devamında Menderes dönemi, 60 ihtilali, 61 Anayasası. Şimdi bize 27 Mayıs darbesi, evet, darbe anayasası.
27 Mayıs darbesinin yaptırdığı anayasa.
Fakat bize yıllarca bunu okullarda çok özgürlükçü bir anayasa olarak <laughs> tanıttılar.
Siz hukuk fakültelerinde öyle okudunuz.
61 Anayasası Vesayet filminin çevrilmeye başlandığı an. Diyor ki egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Millet bu egemenlik hakkını anayasal kurumlar eliyle kullanır.
Kim bu anayasal kurumlar?
İşte Anayasa Mahkemesi olabilir zaman zaman. İhtiyaç kime ihtiyaç varsa.
Versin.
Askeri bürokrasi olabilir. Sivil bürokrasi olabilir. Bugün gördüğümüz şekilde. Güvenlik bürokrasisinin her çeşidi olabilir. Yargıtay olabilir.
Yani vesayet kurumları.
Vesayet kurumlar. Böyle bir sistem kuruluyor. Şimdi aslında tartışmalarımızın bir yönü de bu. 17-25 Aralık Soruşturma Komisyonu tartışmalarımızın da bir yönü bu. Bu sistem çok kusursuz bir şekilde kuruluyor. Düğmeye basıyorsunuz, ışık yanıyor. 27 Mayıs'ta düğmeye bastınız, ışık yandı. 12 Mart düğmeye bastınız, ışık yandı. 12 Eylül, 28 Şubat. Sistem kusursuz. Düğmeye basınca ışık yanıyor.
Yani vesayet kurumları harekete geçiyor.
Harekete geçiyor. Hemen gerekli şey ortaya çıkıyor.
Millet iradesi askıya alınıyor.
Ama 27 Nisan'da düğmeye defaatle basmanıza rağmen ışık yanmıyor. Sistem çalışmıyor. Sistem yapıcılar tarafından bir şeye tabi tutuluyor. Kapatma davası, Cumhurbaşkanlığı seçimi krizleri, 367, akabinde Gezi, 17-25 Aralık ama sistem çalışmıyor.
367.
Ama bu sistem çalıştırılmaya müsait demek ki sürekli, çünkü bir gayret var.
Bunu açmak istiyorum. Biz hep başkanlık sistemini tartışıyoruz ama siz sistemdeki bu konulan fren mekanizmalarını, vesayetin gözleme ünitelerini söz ettiniz. Bizim peki parlamenter sistemimiz ne kadar parlamenter sistem?
Yani bir yönü de bu. Bize parlamenter sistem olarak ortaya konulan bu sistem, biz 1850'lerden beri tartışıyoruz bu sistemi, parlamenter sistemi. Parlamenter rejimler aslında monarşilerin sınırlandırılması için ortaya koyulmuş bir anayasal sistem, hükümet sistemi. İngiliz tecrübesiyle almışız biz. İşte 1908 Kanuni Esasi, o dönemlerden bu yana getiriyoruz bu sistemi. Ama bu sistem parlamenter sistemin bozuk bir hali. Yani yürütmenin sorumsuz kanadıyla ilgili dünyadaki klasik parlamenter sistemlerden ayrılan bir yönü var. 61 Anayasası'nda bunu saf parlamenter rejim olarak ortaya koyulmuş ama o ciddi hükümet bunalımlarına ve istikrarsızlığa sebep olmuş.
Ama 82 Anayasası'nda şimdi şeyi bir inceleyin. Milli Güvenlik Konseyi tutanaklarını ve o günkü Anayasa Kurulu'nun tuttuğu tutanakları yasama, yürütme, yargı üzerinde işleri denetleyebilecek bir mekanizma ortaya koyulmuş. Dolayısıyla bu anayasa hukuku açısından parlamenter rejim falan da değil. Parlamenter rejimin bozuk bir hali. Buradan işte ta Cumhuriyet'in kazanımlarının korunmasına varana kadar bir söylem üretiliyor. Bu bir parlamenter rejim fetişizmi. Buna da gerek yok. Dünyada tek ortaya konan rejim parlamenter rejim falan değil. Bunun değiştirilip değiştirilmemesi meselesi de haşa bir Allah kelamı değil.
Yani darbe dönemlerinde tahkim edilmiş vesayet kurumlarının bekçiliğini yapan bir sistem kurulmuş.
Evet. Sigortası halinde getirilmiş bir sistem.
Biz başkanlık sistemini de sistem üzerinden tartışmıyoruz da işte tek adamlık, vesayet, padişahlık gibi konular üzerinden buna ne diyorsunuz?
Maalesef. Bu da bir algı, bu da bir
Yani tek adamlık oraya doğru gider mi?
tek adamlık parlamenter rejimde de oraya doğru gider. Yani otoriter bir rejime doğru gider.
Gider.
Yarı başkanlık sisteminde de otoriter bir rejime gider. Başkanlık sisteminde de otoriter bir rejime gider. Bu o sistemin bir sapma hali.
Evet.
Şimdi bunu böyle değerlendirip de başkanlık sistemi tek adamlığa gider şeklinde bir yanıltma yapmaya çalışmak biraz bu işi sulandırmak. Eğer otoriter rejim ortaya çıkacaksa bunu kişiler parlamenter rejim üzerinden de ortaya çıkarabilir. Yarı başkanlık rejimi üzerinden de ortaya çıkarabilir.
Ki Türkiye'de darbeler parlamenter rejim döneminde yaşandı yani.
Döneminde gerçekleşti. Yani şimdi yani Kenan Evren'in Cumhurbaşkanı olduğu dönemi çok demokratik görüp bugün milli irade ile gelmiş, bu milli iradenin temsilinde şek ve şüphe olmayan bir sistemi işte tek adamlık, otoriterlik vesaire buralardan değerlendirmek de yine bir algı operasyonu. Bunun ta bu İslamofobi meseleleriyle bile bağlantısı var.
Peki başkanlık sistemi ne sağlayacak, ne getirecek?
Şimdi öncelikle dedik ya, bir hükümet sistemi tartışılmalı ve bir hükümet sistemi tercih edilmeli. Herkes tarihsel gelişimine, sosyolojik ve ekonomik uygunluğuna, zeminine göre bir hükümet sistemi benimsemeli. Demir perde ülkeleri bile hükümet sistemlerini benimsediler. 10 yıldır çalıştırıyorlar bunu. 10-15 yıldır çalıştırıyorlar ve bir sıkıntılar yok. Biz bu parlamenter rejim tercihimizi 150 yıldır tartışıyoruz ama hala sistemi oturtamamışız. Dolayısıyla bizim tercihimizde bir hata var.
Ve bir sivil anayasa yapamamışız.
Evet, bir sivil anayasa da yapamamışız. Şimdi biz önemli olan bu hükümet sistemini tercih ederken neyi korumamız gerektiğini. Bir, biz demokratik devleti korumalıyız. Hangi ilkeleri korumamız gerektiğine karar verip ona göre bir hükümet sistemi benimsememiz gerekir. Bir, demokratik devleti korumalıyız. İki, hukuk devletini korumalıyız. Üç, siyasal istikrarı korumalıyız. Biz bu üçünün de korunacağı bir sistemi ortaya koymalıyız. İşte başkanlık sistemi Türkiye'nin tarihsel gelişimine, siyasal anlayışına, yani ta Orta Asya'dan bu yana getirdiğiniz tarihsel perspektifinize de baktığınızda en uygun olan model, özellikle siyasal istikrarın korunması Türkiye'deki en önemli meselelerden birisi ve bunu en iyi koruyacak model başkanlık sistemi modeli. Çünkü fark ettik, Türk siyasi tarihini incelediğimizde de hepimiz biliyoruz ki terör, dış politika, ekonomi gibi konuların istikrarlı dönemlerde her zaman çok iyi yönetildiğini ve Türkiye'nin o istikrarlı dönemlerinin sıçrama zamanları olduğunu görüyoruz.
Demokratik istikrar diyorsunuz.
Demokratik istikrar, demokratik devlet, hukuk devleti ve istikrar.
Barış, evet, buyurun.
İki, affedersiniz çok özür diliyorum.
Çok önemli.
Bu tek adam meselesi var ya, bilakis başkanlık sistemi parlamenter rejimin bozuk hali olan şu anki sistemimizde yetkili ama sorumsuz olan yürütmenin kanadını aynı zamanda da sorumlu hale getirecek bir model. Dolayısıyla bilakis bugünküne nazaran kendini sınırlandıran bir model.
Yani denge sistemi orada.
Aynen öyle.
Bir tartışma yapılırken başkanlık sistemiyle ilgili olarak parlamento olmayacak. Sadece bir başkan olacak. Başkanın da yönettiği bir ülke ve onun kabinesi olacak şeklinde tartışılıyor. Parlamento olmayacak mı bu sistemde?
Tam ben de o tarafını söyleyecektim. Başkanlık sistemi tartışırken bu tarafına da hiç bakılmıyor. Sanki sadece başkan ve başkanın yardımcıları bu ülkeyi yönetecek, bununla ilgili yasama, yürütme, yargı, her türlü erk onların kontrolünde olacakmış gibi bir algı ortaya konuluyor. Elbette ki başkanlık sisteminde yasaması var. Ki Senato Amerika'da nasıl işlediğini tüm herkes bilir. Zaman zaman başkanın ortaya koyduğu siyasi kararları zora sokan bir yasama var Amerika'da. Yargı elbette ki olacak.
Senato ve Temsilciler Meclisi olmak üzere.
Aynen öyle. Biz Yasamanın ve yargının aynı şekilde demokratik hukuk devletinde nasıl olması gerekiyorsa öyle olacağı ve yürütmenin de iki başlı değil, tek başlı ve sorumlu olacağı bir modelden bahsediyoruz başkanlık sistemini izah ederken.
2015 seçimlerine gidiliyor. Belli ki bu seçimlerde anayasa, yeni anayasa çok tartışılacak ve AK Parti'de anayasayı değiştirecek bir çoğunlukla yeniden seçimleri kazanıp gelmek istiyor.
Evet.
Bu başarılabilecek mi ve 2015 sonrasında başkanlık sistemi, yarı başkanlık gibi konular AK Parti'nin gündeminde olacak mı?
Bizim Abdülkadir Bey yeni anayasa taahhüdümüz daha önce de vardı, yine var. 2015'teki en önemli taahhütlerimizden birisi bu. Yeni anayasa, sivil bir anayasa. Türkiye'nin buna ihtiyacı var. Herkesin kendisini ifade edebildiği bir anayasa. Ve doğru bir hükümet şekli. Ki biz buradaki argümanımız başkanlık sistemi. Biz bunu 2015'ten sonra inşallah bu anayasayı değiştirilecek çoğunluğa ulaşacağımıza inanıyor. Ve bu sistemi de yine tartışarak sistemin eleştirilen yönleriyle ilgili gerekli çalışmayı da yaparak biz bu yeni anayasayı ve başkanlık sistemini ortaya koymak istiyoruz. Bizim AK Parti olarak irademiz bu.
Tabii millet de bu konuda yetki verirse.
Tabii ki biz bunu her zaman söylüyoruz. AK Parti millet iradesiyle bugüne kadar bu başarıları elde etmiş, ortaya koymuş bir parti. Millet ne zaman AK Parti'den desteğini çekerse o zaman AK Parti siyasal manada yerini alır. Ama millet AK Parti'nin arkasında durduğu müddetçe, anayasa değiştirecek çoğunluğu bize verdiği müddetçe ki anayasa değişikliği dediğim gibi Türkiye'de siyasal istikrarın perçinlenmesi adına en önemli meseledir. Bu zaman zaman sanki böyle bir mesele yokmuş gibi, biraz önce konuşmamıza başlarken tartıştığımız gibi saman alevi gibi bazen yükseliyor bazen alçalıyor ama böyle değil. Bu ciddi bir mesele. Türkiye'nin önünde duran ve bunu meseleyi Türkiye çözmesi gerekir. Milletimiz bize bu emaneti, bu imkanı verdiği takdirde biz bunun gereğini de yapacağız.
Başkanlık sistemine bir de Sayın Erdoğan, Sayın Cumhurbaşkanı cephesinden bakmak istiyorum. Siz biraz önce merhum Özal ve Süleyman Demirel'in bunu gündeme getirdiğini söylediniz. Şimdiki tartışmalar daha çok da Sayın Erdoğan üzerinden yürüyor. Siz ona nasıl bakıyorsunuz? Seçilmiş Cumhurbaşkanı üzerinden yapılan bu tartışmalar için ne diyeceksiniz?
Tabii Cumhurbaşkanımız çok güçlü bir siyasi figür.
Sadece AK Parti döneminde değil, AK Parti öncesinde de <clears throat> Türkiye'nin en önemli ve güçlü siyasi figürlerinden birisi. Bugüne kadar AK Parti'yi getirdiği yer ortada. Ve biz 2007 değişikliğiyle bir şey ortaya koyduk. Dedik ki Cumhurbaşkanlığının halk tarafından seçilmesi. Aslında bu yaptığımız iş parlamenter rejimin de, yani bu biraz önce tahlil ettiğimiz Türkiye'deki parlamenter rejimin de bir güncellemeye tabi tutulmasıydı. Yani aslında yeni bir yapı var önümüzde.
Yani halkın doğrudan seçtiği Cumhurbaşkanı ile ilgili yeni bir yapı söz konusu
Burada evet, yeni bir yapı var. Bu Türk siyasi hayatının eski örneklerinden farklı. Ve anayasa hukuku açısından mesela Robert Elgie bize diyor ki tasnif ederken ülkeleri hükümet sistemlerine göre Türkiye'yi yarı başkanlık sistemi içerisinde değerlendiriyor. Çünkü biz bu anayasal tercihi yapmakla parlamenter rejimin başka bir hale evirdik. Şimdi bize eskiden Cumhurbaşkanlığı yetkileri fazla fakültede, hukuk fakültesinde. Bu yetkiler kullanılmaz, kısmen kullanılır, kısmen kullanılmaz, zaman zaman kullanılır. Ama bu yetkileri kullanılmamasının arkasındaki temel anayasal teamüllerdir derdi hocalarımız.
diye öğretilirdi.
Cumhurbaşkanının halk tarafından seçilmesiyle birlikte artık Cumhurbaşkanının yetkilerini kullanacağı meşruiyet, sonuna kadar kullanacağı meşruiyet artık oluştu. Dolayısıyla artık bundan sonra yeni anayasal teamüller ortaya çıkacak. Bundan sonra eğer biz bu sistemi, yeni anayasayı ortaya koyamazsak, bu imkana kavuşamazsak, hükümet sistemimizi değiştiremezsek bile bu yeni anayasal teamüller üzerinden Türkiye yönetilecek. Bundan 40 yıl sonra, 50 yıl sonra. O yüzden bugün ortaya konan teamüller önemli. Ve bu teamülleri oluşturmanın meşruiyeti de var.
Son bir dakikaya girdik. Türkiye'nin önünde bir 2023 hedefleri var. Peki başkanlık sistemiyle Türkiye nasıl bir Türkiye olur sizin hayalinizde?
Türkiye iki konuyu Allah izin verirse çözdüğü zaman Sayın Selvi ciddi bir sıçrama yapacak. Birincisi çözüm süreci. Yani bu Türkiye'nin yıllardır ayağındaki prangayı çözmesi manasına göre ve ciddi bir sıçrama yapacak. Ve istikrarı perçinlerse, yani bu başkanlık sistemi modelini ortaya koyabilirse ve biz bunun en önemli sorun olduğunu tekrar tekrar ifade ediyoruz, bunu koymak gerektiğini. O zaman 2023 hedeflerimize biz çok daha kolay ulaşacağız. Çünkü artık istikrarının bozulma ihtimali olmayan bir ülke karşımıza çıkacak. Ve hani Özal'ın dedi ya, dediği önemli bir şey var. Çalıştırmıyorlar. Yani